Merhaba, yeni bir günüme, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma ve sabah, gerçi sabah değil artık öğlene yaklaştı. Kalktık biz. Bugün cuma olduğu için çocuklar da dün gerçi Duru banyo yapmıştı ama Yiğit banyo yaptı. Cuma günleri genelde böyle yaptırmaya çalışıyorum. Cuma'nın farkına varmaları için. Tırnaklar kesildi. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Arkada şey koydum, yumurta koydum. Yumurta haşlayacağım çocuklara. Tost yapacağım. Bir de işte salatalık falan işler veririm yanında. Akşamdan da bulaşıklarım var. Makinem de temiz. Şimdi onları boşaltacağım. Ya sabah rutin işte yani temiz şeyi, halleri. Yataklar daha duruyor. Yataklar duruyor dedim. Aslında sadece bizim yatak duruyor. Annem de bizdeydi dün akşam. Çocukların odası kapalı ve birbirine girmiş vaziyette. 2 gündür çocuklar bizimle birlikte kalıyorlar. Bunun sebebini de birazdan gösteririm. Çünkü Duru'ya yatak yapıyoruz. Yaptık. Dün vernik atıldı. Vernik atıldığı için cam açık duruyor ki hani vernik hem kurusun hem de koku çıksın diye. Ben de şimdi buraları toparlayayım. Şimdiden videoma katıldığınız için teşekkür ederim. Yeni bir günüme hoş geldiniz. Akşam üşendim. Akşam üşendim bu işleri yapmaya. Aslında yapabilirdim de biraz uykum geldi. Duru'ya Montessori yatağı yapıyoruz. Yaptık daha doğrusu, yani montajını halletti Murat. Tamamen Murat yapıyor her şeyini. Malzemesini de aldı. Anlatırım zaten. En son vernik atalım dedi. Şimdi onu bekliyoruz. Bakalım bugün inşallah vernik kurur da. Gerçi daha yatağını almadık. Yatağını almamız lazım. Çünkü eski yatağına göre büyük olduğu için. Pekmez bitti. Organik keçi boynuzu pekmezi bu. Şimdi Murat bal getirtti. Gürcistan'dan sanırım. Gürcistan olması lazım. Şimdi onu vereceğim bir sürede. Çocuklara sabah. Sonra yine şey yaparım. Keçi boynuzu pekmezi veririm.
Çoban köpeği.
Duman köpeği mi? Duman köpeği.
Seni çok güzel bir resim çizeceğim.
Ne?
Kameralara saldırma.
Sabır.
Keçi biraz sessiz olur musun lütfen? Resim çizmeye çalışıyorum.
Bugün kuru yemiş günü. Fındık vereceğim Yiğit'e. Altında da biraz yaş kabak çekirdeği var. Onu da çok seviyor. Yani kavrulmamış. Onları koyayım. Suyunu da koyalım. Kahvaltısını yaptı çocuklar. Çocuklar kahvaltılarını yaptılar. Çantasını da hazırladım Yiğit'in. Yemek vermiyoruz. Bir de yolda giderken marketten süt alacağım. Bu kadar. Mutfağın dağınıklığı. <laughs> Mutfağı toplamıştım. Kahvaltı yaptık. Yine dağıldı. Yavaş. Her yer dağınık. Evde şu an dağınık olmayan hiçbir yer yok. Her yer dağınık. Ama okula götüreyim Yiğit'i. Ondan sonra gelince toparlayacağım. Aslında şöyle de bir şeyim var. Şöyle çevireyim. Dağınıklık için artık normal halimiz. Günlük vlog böyle. Ev turu videosu gibi olmaz. Böyle beklenti içine girmeyin. Dağınık olur. Şimdi krem süreceğim dudağıma. Dudaklarım kuruyor. Şunu. Şimdi esiyor. Daha da kötü olacak. Bugün cuma. Bir de cumadan dolayı okulun orada cami var çok yakın. Ya çok yoğun oluyor. Araba park edecek yer bulunmuyor. Çünkü cemaat geliyor. Bir kere öyle cemaatin arasında kaldık. Ya ben arabayı park ettim. Hemen hızlıca çıkarım diye düşündüm ama caminin çok yakındaydı. Araba cemaatin arasında kaldı. Cuma'nın bitmesini bekledik. Cuma'nın dalmasını sokakta dışarıda kılınıyor ya. Ondan sonra gitmiştik eve. Yüzüme sürdüğüm kremi de göstereceğim size. Yüzüme de bunu kullanıyorum. Bu da aşırı kuruyan, böyle medikal tedavi sürecinde özellikle kuruyan ciltler için bir ürün. Bioderma'nın onun için çıkardığı bir ürünü. Aşırı kuru, arkasına da yazıyor zaten. Ve medikal tedavi, yani cilt pürüzleri nedeniyle medikal tedavi süresinde kullanılan nemlendiricisi, yüz nemlendiricisi.
Hiç buraları size göstermek istemiyorum. <laughs> Buraları hiç görmeyin, görmeyin buraları. Çok dağınık çünkü. Artık insanlık hali yani. Çorap giyeyim de. Şöyle kendime şey yapayım. Odaklıyım.
Oh,
Anne bak, nana nana düşe göstereceğim anne.
Ne göstereceğim?
kamera almak çok kolaymış. Ben de niye zorlandı ki?
Bu televizyon sesi bize sıkıntı çıkar. Kumanda nerede?
Abi.
Şundaki tacını da toplayalım. Tacını mı takalım, toplayalım mı?
Anne nanım da arıyor.
Toplamayalım. Hiçbiri.
Ne paylaşalım.
Saçlarını toplasın annem. Duru'cum kameramı bırak. Bırak hadi.
Tamam da tam. Dur sonra düştüm.
Sizi nereye koyayım arkadaşlar? Şöyle koysam durur musunuz? Sizi biraz yamuk kalacaksınız görüntüde ama geldim, Yiğit'i bıraktım hızlıca. Aslında şu an çamaşır odasındayız, kurutmadan ses geliyor. Aslında nevresim takımı bakmak istiyorum Duru'ya. Ama bakmak için ya da almak için almak istemiyorum. Artık eskisi gibi değilim yani. Daha fazla şey oldum, daha seçici oldum. Bir de beğendiğim bir şeyi, çünkü bir tane almayı düşünüyorum. Nasıl olsa bir tane gerek yani, Yiğit'in de iki tane var zaten. Bir tane hiç yıkarım, kuruturum, tekrar sererim. Sabahtan işte yıkarım. Akşama kadar çoktan kurumuş olur. Bu yakınlarda bir yer var. Hatta bana sürekli köşe takımımı soruyorsunuz siz. Nereden aldınız diye çok soran var gerçekten köşe takımı. O mağazada şeyin de var. Karaca'nın da nevresim şeyleri var. Yani Karaca'nın züccaciyesi de ev tekstil ürünleri de var ama işte kafamda aslında başka yerler var. Oralar da uzakta oturduğum yere. Sırf bir nevresim takımı için oralara gitmeye değer mi? Yani yoksa Karaca'dan bakayım mı? Bilemedim. Bir dünya çamaşır var. Bir dünya. Gerçekten bir dünya. Onları çalış hiç bitmiyor zaten. Yani ayırıp atmak falan değil de katlamak ve yerine yerleştirmek ciddi anlamda bir yük.
Mutfağımı topladım. Şurada balım var. Balımı da makinedeki şeyi koyacağım. Kavanoza koyacağım. O yüzden o orada duruyor. Mutfak tamam ama tabii tamam derken yerler daha süpürülmedi.
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
Ay, her şey ne kadar hızlı ilerliyor ya. Günler gerçekten yetmiyor. Saatler çok çabuk geçiyor. Hele bugün biraz geç kalktık. Sizi böyle alayım. Hele ki bugün biraz geç kalktık. O yüzden benim için günler çok çabuk. O yüzden benim için saatler çok çabuk geçti. Şimdi geldim Yiğit'i almaya. Vaktim var. Bugün saat şu anda 16.18. Henüz hiçbir sosyal şeye bakamadım. Yani ne YouTube'a bakabildim, ne Instagram'a bakabildim. Hiçbir şeye bakamadım. Bari biraz Yiğit'i beklerken Instagram'a bakayım. Bir şeyler bakayım yani. Pırasa yemeği yapacağım. Neyse o çabuk pişer diye düşünüyorum. Her zaman çabuk pişiyor zaten. Size yatağı gösterecektim mesela. Yatağı göstermeyi unuttum. Evi süpürdüm. İşte klasik. Dün akşam tuvaleti ve lavaboyu yıkamıştım ama yine bugün kendimi alamadım. Tekrar bir yıkadım onları. Çamaşırları işte attım, bir kısım çıkarttım falan derken çok çabuk geçti zaman.
Kontrol. Hey, ne zamandır böyle yolda çekmiyorum ha. Özlemişim gerçekten. Hoşuma gitti. Zaman geldi. 3 dakika falan var. Ben gireyim şimdi okulun içine. Alayım oğluşumu. Bugün de inşallah yatak. Annemde yatak var. Şimdilik o büyük yatağı, yani Duru'ya yaptığımız yatağı annemden yatak alıp koyacağız. Sonra Duru'ya yatak alacağız. Şimdilik oraya koyalım çünkü çocuklar 2 gündür beraber şey yapıyoruz. Artık büyüdüler yani, sığmıyoruz. Dağıtmaya başlamışlar çocuklar. Canavarız, burnunu kapat. Yiğit tatile girdi. Bir hafta ara tatil. Hadi gel. Değil mi anneciğim? <laughs> Hava soğukmuş ha.
Alacağım onu kameraya.
Bir şey söyleyeceğim. Dur elimi tut, ellerim üşüdü. Hava soğukmuş Yiğit. Nasıldı bugün?
Anne yine olduğun yerde durdu mu?
Hayır tabii ki eve gittim. Sonra geldim.
Of anne ya.
Sen ne yaptın? Nasıldı bugün okul? Nasıl geçti?
İyi.
Eğlenceli miydi? Bir hafta okul yok, tatil.
Evet, Mehmet'le tableti yapacağım.
<laughs>
Bir saat önce.
Ha bir saat mi? Öğretmen bir saat mi dedi? Ha, telefonum çalıyor. Bir dakika dur, tut şunu. Telefonum çalıyor. Baban arıyor olabilir. Tamam. Tamam annem, bir şey olmaz. Eve gidiyoruz zaten.
Çamur oldu.
Aa bu mu?
Bu.
Çok kötü oldu. Seni arabaya sokmam.
Ya anne.
Sokmam. Gel bakayım.
Üstüne bir de su.
Ama ayakkabıları ters giymişsin oğlum, o yüzden. Sakın gel. Gir ama sakın dizlerini bir yere değdirme. Şöyle otur. Hareket. Heh, böyle dur, tamam. Tekrar dur. Tamam bekle. Babam bekliyor zaten. Öyle hareketsiz durursan arabanın hiçbir yerine çamur gelmez Yiğit.
Anne ters giydim nereden bilebilirim?
Nasıl nereden biliyorsun?
Galoş verdi, galoş nasıl görebilirim?
Ev ayakkabısı giymedin mi? Arkamızdan teyze geçiyor. Ev ayakkabısı giymedin mi?
Giydim.
Tam ters giydiğini anlayabilirsin. Pekala.
Anne hayır. Bu ayakkabıların altında galoş vardı.
Dur şu müziği kapatın.
O yüzden göremedim.
He, anladım anneciğim, anladım. Niye kızıyorsun ya?
Galoş. Ne?
Niye kızıyorsun diyorum.
Ne?
Bir şey olmaz. Olsun.
Anne koronavirüs var yerde, korona.
Tamam atarız işte, çöpe atarız.
Anne.
Hı.
Yıkayacağız.
Maske yıkanır mı? <laughs> Oğlum onlar tek kullanımlık, yıkanmaz. Bu getirler var ya, bu getirler. Bu getirler başımızı belaya sokacaklar. Kendilerini de başlarını belaya sokacaklar. Bu getirler bilmiyorum ya. Çok çok hızlı araç çok hızlı motor kullanıyorlar. Her yere atlıyorlar. Böyle aralardan falan geçiyorlar. Ben sürekli yolda getir kazası görüyorum. Allah korusun. Allah bana yaşatmasın. Hiç kimseye yaşatmasın da.
Bugün de gördün mü?
Evet gördüm.
Ne?
Evet, her gün bir getir vakası var buralarda.
Evet. Daha önce de beni anneanneme giderken de olmuştu.
Değil mi? Evet evet, değil mi? Senin gözünün önünde devrilmişti getir. Hatırlıyor musun?
Evet. Anne peki bugün de gördün de nereye çarptı?
Bugün de adamın aynasına çarptı. Adamın aynasını kırdı.
Ne?
Evet, hızlı gitti.
Bilerek mi?
Yok canım, bilerek değil. Kaza işte, adı üstünde.
Hmm.
Bilerek olmuyor.
Araba öttü mü?
Hangi araba? Yok, araba zaten hareket halindeydi. O yüzden ötmedi.
Yayla çorbası için.
Tamam. Ya ne diyeyim ya?
Sana demedim ki, kameraya söyledim.
Biliyorum.
<laughs>
Kendi kendine deli gibi konuşursan işte.
Söyleyeyim şimdi yani, bu yoğurt ne böyle ayran mı yapıyorlar, yapıyor falan diye düşünürler. Şaşırdım.
Baba. Baba.
Aa kız Allah seni.
Oyuncak geldi. Baba bak.
Sen var ya az yoktu ya zaten.
Evet vardı zaten.
Yoktu ya zaten böyle.
Baba bak.
Yok.
Bize ne aldın anne?
Hı?
Bize ne aldın?
Çikolata. Bir de bunlardan.
Yiğit'e bak ye. Ay hep ocak battı. Yayla çorbasının sosu için.
Biraz benim için.
Azıcık koy. Hepsini şeye koymayayım.
Şöyle bir kurabiye aldık. Nereye koyayım bunu?
Ya Allah'ım yarabbim.
Gel şöyle. Bunu Duru istedi.
Yaşasın.
Bunu Murat'a aldım. Bunu sana aldım.
Sen de olmasan eve zaten yiyecek mi?
Bu Duru'nun.
Abur cubur.
Bu Duru'nun.
Sayende boğazımızdan aşağı iki çikolata iniyor.
Bir de gazoz aldım. Bir tane çikolata. Böyle bu kadar. Paramız ancak yetti.
Aa.
Parlıyor ışık.
Evet, yemekler pişiyor. Şimdi yemekler pişerken yatağı göstereyim. Akşam oldu, hala yatağı göstermeyi unuttum. Çocuklar şimdi akşam yemeğini bekliyorlar. Duru iyi televizyon seyrediyor. Duru da oyun oynuyor. Şimdi size göstereyim. Buranın kapısını kapalı tuttuk. Kilitledik hatta. Çünkü çocuklar girmesin diye. Hem cam açık hem de koku var. Gerçi şimdi yavaş yavaş koku gitti de. Tamam anneciğim. Lala çorbası. Odanın hali perişan. <laughs> Şöyle çevireyim. Evet, yatağımız bu. Yatak bu. Bu 90'a 1.90. Yani tam bir tek kişilik yatak boyutunda bir yatak. Biraz şimdi bu tarafta duruyor. Çok ayrıntılı bilgi vermeyeceğim. Çünkü oda turunda muhtemelen yatakla ilgili size malzemesi nedir? İşte hangi ağaçtan, nasıl yaptık, nereden baktık? Hani bir yerden de bakmadık, zaten her yerde var. Bir yerden bakmaya gerek yok. Bu yatak gidecek artık, Duru Kuş'un yatağı. İleride bunun 80'e 1.60 olanı, yani şu boyutta olan şu anda bu Duru'nun olacak. Burada Yiğit yatmaya devam edecek. İleriki zamanlarda projemiz şu: 80'e 1.60, yani şuradaki yatak boyutunda yapıp Duru'yu oraya geçirip büyük yatağa da Yiğit'i geçireceğiz. Böyle. Şöyle göstereyim. Kurumuş ama. Verniklendi. Şu renkti. Verniklenince rengi bir tık daha koyulaştı. Temizliği kolay olsun diye vernik yaptık. Ama o da perişan. O da yani dün akşamdan beri şu cam açık zaten. Yani yeterince bütün o dışarının tozu şu an bu burada. Eminim burada. Yemeklerim pişti. Şimdi yemek yiyeceğiz. Çok uzun bir vlog olacak. Çok uzun bir vlog olmasını istemiyorum. Camı da kapatmamışız perdeyi. Perdeyi niye kapatmadık? Çok uzun bir vlog olmasın.
Pat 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 pat.
He, onu mu aldın?
Anneanne, anne.
Heh.
Toplasana.
Bakayım ne kokuyor. Çok kötü kokuyor. Bir dakika şunu kapat. Ah. Bir dakika video çekiyorum.
Vay.
O yüzden kapatacağım burada. Uzun olmasını istemiyorum. Zaten yemek yedikten sonra da muhtemelen odayı toparlayacağım.
Annenin var.
Sonra işte yatağa indireceğiz. Annemden gideceğiz, yatağı alacağız. İşlerimiz var. Yani temizleyebilir miyim bilmiyorum, artık saat geç oldu. Yani geç oldu dedim, galiba 6'ya geliyor.
Oo. Ben açmak.
Bugünlük de benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Değil mi? Hoşçakalın. Ay üstüme döktün.
Özür dilerim.
Oo, yere de döktün.
Anne bak.